Aile ve Sosyal Politikalar Samsun İl Müdür Vekili Tekin Balcı, Samsun'da 2 resmi bakım, 7 adet de özel bakım merkezi bulunduğunu belirterek şunları söyledi.
Bunlardan bir tanesi Havza Huzurevi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde. Orası 70 tane fiziksel engelliye bakmak üzere kurulmuştur. 30 tane de yaşlımız var. Toplam 100 kapasiteli bir kuruluşumuz. Bir diğeri Samsun Merkez'de Samsun Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi. Burada 60 tane yaşlı, 50 tane zihinsel engellimiz var. Dolayısıyla engellilik alanında 120 kişiye resmi bakım hizmeti vermekteyiz. Diğer taraftan engellilerimize götürülen hizmetler kapsamında Samsun'da 7 tane özel bakım merkezimiz var. Eğer resmi bakım merkezlerimizde yerimiz yoksa ve aileler de buna ihtiyaç göstermişlerse özel bakım merkezlerine parasını devlet tarafından karşılanmak üzere gönderiyoruz. Şu an için 477 tane özel bakım merkezinde 470 engellimize bakım hizmeti verdiriyoruz. Diğer taraftan eğer engellinin bakacak herhangi bir yakını varsa ailesinde ve bakım ücretini almak için şartları taşıyorsa, şartlar derken tabii öncelikle ağır engelli sağlık raporunda ağır engelli ibaresi yer alan, biz ailede kişiye bakım ücreti veriyoruz. Şu an için Samsun ilinde 10.390 kişiye evde bakım ücreti veriyoruz. Evde bakım ücretinin miktarı bir asgari ücret tutarındadır. 769 lira. Dolayısıyla genel anlamda toplamda baktığınızda 10.390 kişiye verilen ücret aylık 7.980.575 lira olarak her ay ödeme yapıyoruz. Çocuklar kurum bakımındaki örselenme ve olumsuz gelişim özellikleri gösterme durumundan kurtulmuş oluyorlar. Bir ailenin yanında gerekirse çocuklarıyla birlikte yetişmeleri 18 yaşa kadar o aile ortamında, sıcak ortamda kalmaları sağlanıyor ki şu an için en ideal çocuk bakım yöntemi olarak gözüküyor. Biz de bu alanda Samsun'da koruyucu ailenin sayısını artırmaya çalışıyoruz. Şu an itibariyle 84 koruyucu ailemizde 98 tane çocuğumuz var.